Bazen insan ben iyiyim dediğinde gözlerinin içine bakıp iyi değilsin biliyorum diyecek birine ihtiyaç duyuyor. Boş yere canı yanmaz insanın, ya bir eksiklik vardır geleceğe dair ya da bir fazlalık geçmişten gelen. Sevildiğinizi hissetmediğiniz hiçbir yerde kalmayın. Hissetmek diyorum, sanmak değil. Derdini insana değil suya anlat. Çünkü su alır götürür, göl biriktirir, insan ise alır dağıtır. O kadar çok ölen var ki içimizde artık, hepimiz yürüyen mezar gibiyiz. Yaş ilerledikçe kelimeler kısalıp suskunluklar uzuyor. Öğreniyor insan, her şey herkesle konuşulmuyor. En masum yürekleri yok edecek kadar zalimsin dünya. Bir insanın yaşına değil yaşadıklarına bak, dışına değil yıpranmış yüreğine bak. Çiçek açmış gibi duruşuna değil ayaz vurmuş dallarına bak. Kabul edelim, büyümek hepimizi incitti. Gizli yarası olanın gözyaşı da gizlidir. Her susanı dertsiz, her güleni gamsız sanmayın. Günler geçer, aylar geçer, bir bakarsın yıllar geçer. Ömür ne ki şu alemde bir nefestir, gelir geçer. Yapayalnız dolaşıyor bu çağın insanı. Çünkü birlikte yürüyecek kadar güvenmiyor kimse birbirine. İnsan susunca konuşmuyor sanılır. Oysa en şiddetli kelimeler suskunluğun içinde saklıdır. Belki de tek suçumuz vardı. Elini vicdanına koymayan insanları kalbimize koyduk.
En büyük demlik insanın yüreğidir. Acıyı içinde demler. Marifet bunu dışarı tebessüm olarak süzmekten geçer. Bir dal kırılır insanın gönlünde, sonra hiçbir rüzgar ilgilendirmez artık. Olanı, olmayanı, olmakta olanı. Önemli olan yürüdüğünüz yol değil, o yolda yürürken kalbinize koyduğunuz niyettir. Özlemenin acıması yoktur. Kalbini sökercesine acıtır ve özlemek öyle bir duygudur ki gitsen gidemezsin, kalsan kalamazsın, çaresizliktir. Hassas insanlar kimseyi rahatsız etmemek için hayatı parmak ucunda yaşar. Ses yapmadan hayata devam eder çünkü bütün gürültü içindedir ne yazık ki. Bazen düştüğünü sanırsın, oysa ki o düşüşle sana yeni bir hayat bahşedilir. Farkında mısınız? Üzüntünüz sinire dönüşene kadar kimse fark etmiyor ve sonra suçlu siz oluyorsunuz. İnsanlar diyorum, yaşamadıkları şeyler konusunda ahkam kesmeyi severler. Bırak herkes layık olduğu gibi yaşasın. Bırak kendini vazgeçilmez sananları. Bırak ki herkes neyi kaybettiğini de, neyi mahvettiğini de anlasın. Ansızın karşıma çıkaracağın mucizelere çok ihtiyacım var Allah'ım. Sadece senin ol demenle olacak mucizeler. Şükürler olsun Rabbime. Kimi insan derttir, kimi insan derman. Kimine yaklaştıkça, kiminden uzaklaştıkça iyileşirsiniz. Lambadan çıkan cinin, dile benden ne dilersen cümlesine bile canının sağlığı diyecek insanlarız biz. Kimseden beklentimiz yok. Elhamdülillah. Şuramda bir gurbet var. Ne varılıyor, ne gidiliyor.
Söylesene hafız, ağızdan laf almak yerine gönülden dert almayı ne zaman öğreneceğiz? İnsan çalar saat değildir, erteleyip duramazsın. Bugün aramazsan yarın bulamazsın. Küsmüşüz dünyaya, içimizdeki kırgın bir heves, aklımızda yorgun bir düş, elimizde yarım bir çay bardağı, sustuklarımız kendimizden bile daha ağır. Hüznün yüzü. Açıklamalarla vaktini harcama. İnsanlar sadece duymak istediklerini duyar. Kim demiş fakiriz diye? Hayattan aldığımız derslerin hepsi çok pahalıydı. Bıraktım artık nedenini, niçinini, niyesini sormayı kendime. Varsın yol nereye götürürse gitsin oraya ömrüm. Ben çok alışmışım kendi şiirimi kendim okumaya. Ben çok alışmışım kendimle kalmaya. Ben çok alışmışım yalnız kaldığımda şiir olmaya. Ben bir daha geri gelmeyecek olan bir ömür harcadım. Emek verdiğim her şeyin gözümün önünde göz göre göre ziyan oluşunu izledim. Herkesi kendim gibi sanan gönlüme de kırgınım. İnsan yaptığı yanlışlara değil, yanlış insanlara yaptığı doğrulara üzülüyor. Sorsam bana kaç kere aklıma geldiğini, bir kere derim. Zira geldin ama hiç gitmedin. Ben hep inandım ve inanıyorum duaların uzakları yakın kıldığına, yürekleri bir tuttuğuna. Dedi ki duan çok uzun sürdü. Dedim ki beni inciten herkese dua ettim. Sevgi değildir her zaman insanları birbirine bağlayan. Ortak acılar vardır belki. Belki de aynı yerden kanıyordur yaraları. Ey can, kimseyi kırma, sözden ağırı yoktur. Beden çok yükü kaldırır ama gönül her sözü kaldıramaz.
Ey benim yüreğimin nazlı çiçeği, barışın ellere, küsün bana mı? Sana kim öğretti böyle sevmeyi, bayramın ellere, yasın bana mı? Demediler mi gönlüm, her insan dağ değildir, yaslanma diye. Çölüme yağmur olmak varken neden içime yangın olmayı seçtin? Bir dal kırılır insanın gönlünde, sonra hiçbir rüzgar ilgilendirmez artık olanı olmayanı, olmakta olanı. Bir insanın gönül dilini anlamıyorsanız ruhuna da dokunmayın, incitersiniz. Söyleyecek çok şeyin olduğunu ama kimseye söylemeye gerek olmadığını hissedene kadar büyümeyeceksin. Duaların yerini hayaller aldığından beri zarardayız. Mevsimin suçu yok, yokluğun soğuk. Vaktinden önce gider mi insan? Gidiyorlar işte. Duvarda hırkaları, cebinde fotoğrafları, sevdiği türküleri, evdeki yerini, her şeyi dağıtıp gidiyorlar. Hem de gidiyorum bile diyemeden. Bazen ne yaparsan yap, yaranamıyorsun ve yaranamadıkça da yaralanıyorsun. Bizim de var tabii acemi yanlarımız. Bu dünyanın menfaat çarkını çeviremiyoruz mesela. Eskiden küstüm der, çıkardık oyundan. Şimdi sorumluluk diye birini almışlar oyuna, istesen de çıkamıyorsun. İnsan bazen benden bu kadar diyebilmeli. Efendim ben Ömer Hançeri. Rabbim yüreğimizdeki güzelliklere hiçbir zaman gölge düşürmesin inşallah. Ortak parolamız sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki sevgiyi sevdiklerinizden esirgemeyin. Bu kadar kötü olan bir düzende iyi olmak işte kolay değil aslında ama bizler iyi olmak için yine mücadele edelim. Çünkü bu dünyanın iyilere ihtiyacı var. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Lütfen eğer kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olursanız bundan onur duyarım. Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Selametle kalın inşallah.